Merhabalar, canlar hoş geldiniz. Evet, FalYorumcusu Burçlar kanalındayız. Gördüğün üzere Balık burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Ee, birileri demiş ki astroloji yorumuyla harmanlama, sadece fal yorumu yap demiş. Evet, tamam, sadece fal yorumu. Sadece fal yorumuyla karşınızdayım. Niyetlerimizi alalım, enerjilerimizi birleştirelim ve diyelim ki kolektifin geneline Balık burcu için fal yorumuna başlayalım. Hadi sevgili balık, neyse halimiz o çıksın falımız. Fincan tutmuyor biliyorsunuz. Şöyle bir bakalım ne görüyoruz hemen. Şimdi, şimdi dikkat edersen hani fincanımızın içi aydınlık, oldukça aydınlık gibi görünüyor. Hani böyle o senin e, duygusal derinliğin, o sez-, sezgiselliğin sanki fincanına da e, yansımış gibi görünüyor. Fincanın dibinde oldukça hani böyle <clears throat> şu taraftaki yoğun birikmeyi görüyorsun değil mi? Yani orada bir orada ufak bir sıkıntılı durum var gibi görünüyor ama bu da belki de böyle bir karar verme, e, hani böyle bir üzerindeki onun baskısını simgeliyor olabilir. Ama diyor ki merak etme, fincanın kenarları oldukça açık diyor. Bu sıkıntılı süreç tez zamanda geçecek gidecek diyor. Şimdi şöyle dikkat edersen fincanımızın dibi evet temiz ve aydınlık. Hatta hanenin içine girmiş olan kısmetler de var. Şimdi şöyle dikkat edersen şuradaki geniş beyaz alanı görüyor musun? Hatta yanında bir tane de böyle göz var gibi görünüyor. Şimdi bu balık burcunun işte senin kararsızlığının sona ereceğini işaret ediyor. Yani diyor ki önünde çok temiz bir sayfa var diyor. Evet, önünde e, çok temiz bir sayfa açılacak. Özellikle iş veya eğitim hayatınla ilgili. Yani bir düğümün hiç beklemediğin bir anda çözüleceğini söylüyor bu <clears throat> temiz sayfa bize. Dikkat edersen böyle kocaman bak şu koca kanatlarını sağa sola kocaman kanatlarını açmış. Tam böyle fincanın sap tarafından hanene doğru gelen çok büyük bir haber var. Evet, güzel bir haber geliyor. Haberin bir tarafı biraz kalabalık. Şöyle dikkat edersen bak. Şuradaki balık figürünü gördün mü? Yani senin kendi burcunun sembolü. Şimdi burada diyor ki e, hani böyle süzülüyor. Dikkat edersen balık böyle haneye doğru süzülüyor. Yani maddi bir rahatlama, eline geçecek olan toplu bir paranın habercisi. Şimdi balık burcu için <clears throat> bu sembol zaten fal, falda da yani fal şeyine göre de nasip demektir. Yani <clears throat> çabalamadan ilahi bir şekilde sana gelecek olan bir güzellik diyebilirim. Fincanın orta kısmında şöyle dikkat edersen, hemen daha deminden ben bunu gördüm. Şurada iki kişi var sanki, dikkat eder misin? Bak biri burada, biri burada. Şimdi bu iki kişi, kişi hani böyle karşılıklı durmuşlar ya.
Şimdi bu sanki böyle yani birbirlerini uzun zamandır görmemişler gibi ya da ne bileyim böyle geçmişten birisiyle ciddi bir yüzleşme gibi ya da böyle derin bir sohbet gibi, yani ne zamandır görmediğin biriyle karşılaşmışsın da böyle çok sevinmişsin, işte sağdan soldan konuşuyorsun gibi. Evet, şimdi eğer bu kişiyle aranızda bir kırgınlık, bir küslük ya da hayatınızda bir belirsizlik varsa <clears throat> bu karşılaşma sayesinde netleşecek gibi görünüyor. Yalnız üzerinde fazlaca gözler var. Biraz fazla dedikodular var. Arkandan konuşanlar olabilir. Onlara dikkat et. Ha, dikkat edip de ne yapacaksın da işte dikkat et. Şurada bir mantar çıkmış. Ani bir gelişecek gündemleri işaret eder. Bak gözler çok fazla. Şu sıkıntının üzerinde şu sıkıntı var ya. Burada bir balık çıkmış. Burada sanki böyle kafasını eğmiş balığa bakan birisi var. N, S ve L harfleri çıkmış, görüyor musun? Bak N, S ve L harfleri. Şurada iri yapılı böyle bir şey, yani ne gibi diyeyim, bir insan ellerini şöyle e, hani ellerini böyle yanlara koymuş deriz ya, yani şöyle el, iki elini de beline koymuş. Sanki böyle şey gibi aşağı doğru eğilmiş. Burada N, S ve L harfleri var ya, sanki o harflere ve o balığa bakıyor gibi görünüyor. Bu harfler neyse adında soyadında belki bu harfler olan biri, belki de sensin. Burada bir anahtar, peş peşe gelen haberler. E az bir sıkıntılar var ama geçecek. Şimdi hani göz şekilleri balık, nazar işte, nazar diyebiliriz biz buna. Yani bu aralar enerjini emen, ne bileyim belki de böyle şu, sürekli şikayet eden tipler olur ya. Belki de bu ara <clears throat> birazcık bunlardan uzak durmanda fayda var. Yani neyse ki gözün etrafındaki telveler dağılıyor. Yani üzerindeki ağır hava da dağılmak üzere. Evet, balık burcu olarak bu dönemde rüyalarına ekstra dikkat et. Fincandaki o geniş beyazlık şura var ya bak. Ha, şu kısım. E, rüyalar yoluyla alacağın mesajları sana e, bildiriyor. Ve diyor ki o mesaj, mesajlar biraz da hayatını kolaylaştıracak da olabilir diyor. Hadi tabağımızı dökelim.
Durdurduk. Şimdi hemen yorumlayalım bakalım. Şimdi dikkat edersen sanki bak biraz da etrafından çizerek de sana göstereceğim. Şurada bir yılan var bir kere ama yılanda bir bay, ka, kadın yılan saçını böyle bağlamış ama artık çıkmış hayatından, yani dışarı doğru gidiyor. Bak şurada saçını yukarıdan topuz yapmış iri yapılı bir kadın, yani şişmanca bir kadın. Kadının elinde şöyle bak şemsiyeyi nasıl açmış görüyor musun bak. Yani böyle şemsiyeyi açmış bir kadın. Yani hani burada bu diyor ki hayatında seni dış etkenlere, dedikodulara, olumsuz enerjilere karşı koruyan bir anne figürü diyor. Bu senin annen olabilir muhtemelen. Ya da bir koruyucu, bir dostu da temsil ediyor bir olabilir ama bana anne gibi daha çok geldi. Şimdi şemsiyenin açık olması beklediğim bir e, fırtınanın ya da bir sıkıntının sana zarar vermeden, hani şemsiyeyi kalkan yapıyor ya, <clears throat> sana zarar vermeden gideceğini gösteriyor. Yani o yoğun telve akıntısı, o sıkıntılar bu kalkan sayesinde sana dokunmadan yanından akıp gidecek diyebilirim. E, uzaklardan gelen çok önemli bir haber var gibi görünüyor bak. Oraya geleceğiz. Şimdi tabağın hemen böyle şurayı görüyor musun? Şurada bir yoğunluk var. Yani hanendeki bazı meselelerin artık dışarı taşma vaktinin geldiğini gösteriyor burası. Yani hani sıkıntılar tabağının kenarından süzülüyor ya. Bu aile içindeki bir huzursuzluğun ya da maddi bir yükün yavaş yavaş haneyi terk ettiğini müjdeliyor. Şimdi hemen üst tarafta görüyorsun değil mi? Bak kocaman kanatlarını açmış koca bir kuş silüeti var. Yani bu hani o güvenli alana doğru iniş yapacak ya şemsiyenin koruduğu kadına doğru. Ee, bu diyor ki çok sevinçli bir haber gelecek diyor. Yani bu haber özellikle hane halkını ilgilendiren resmi bir evrakla ya da beklenen bir onayla ilgili diyor. <clears throat> Yani e, beklenen bir onayla ilgili bir kart. Aman kart neydi kız? E, bir kuş, bir haber. Şimdi şöyle dikkat edersen bu şemsiyeli kadının hemen üstüne bir bak. Bak gözlere bak. Bak bir gözü burada. Bak bir gözü burada. Şu onun kafası, vücudu. Yani bak e, yuvarlak gözleri olan figürü görüyor musun? Yani bu bir canavara benziyor değil mi? Bu senin içindeki karmaşık durumlar. Yani çok fazla göz, nazar olan bir meseleyi temsil ediyor. Şimdi o kadının üzerinde olması da aslında bu kadının, yani o koruyucu gücün ya da o annenin seni bu tip negatif enerjilerden e, göz hapsine aldığını, koruduğunu gösteriyor. Yani o yaratık gibi görünen şey aslında seni yoran ama koruma kalkanı sayesinde sana tam ulaşamayan bir belirsizlik diyebilirim. Şimdi dikkat et.
Bu kötü gibi görünen şeyin üzerindeki şöyle incecik boynu olan çok güzel bir kuğu çıkmış burada. <clears throat> Bu işte tabağımızın en asil sembolü değil mi? Şimdi bu kuğu duygusal saflık, sadakat, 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 büyük bir aşk ve huzur demek. Yani o yaratık gibi görünen karmaşanın içinden böyle zayıf, zarifçe bir kuğunun çıkması da yaşadığın bir zorluğun sonunda seni çok daha güzel e, ve daha estetik, huzurlu bir noktaya taşıyacağını gösteriyor. Yani diyor ki çirkinlikten, yani şuradaki yaratıktan güzelliğe, yani kuğuya giden bir evrim içindesin. Bo, e, şimdi boynunun ince ve uzun olması bu değişimin çok yakında ve çok asil bir şekilde gerçekleşeceğini gösteriyor. E, kuşu zaten yorumladık. <clears throat> Evet, kuşu zaten yorumladık. Şimdi onu hatırladınız, resmi bir evrak belge. E, şimdi seni koruyan bir güç var. Bu güç seni negatif enerjilerden, şuradaki yaratık gibi negatif enerjilerden ayıklıyor. Bu ayıklama senin içinde o zarif tarafı, yani kuğuyu ortaya çıkarıyor. Ve en sonunda bu sürecin ödülü olan müjdeli haber de o yukarıdaki kuşla sana geliyor. Yani o yaratık aslında korkulacak bir şey değil. Senin içindeki gücün ve güzelliğin ortaya çıkması. Şimdi hepimizin bir e, pozitif tarafı, bir negatif tarafı var değil mi? Bu şu anda senin içindeki negatif taraf. Ama ne oluyor? O üzerindeki kuğu da senin pozitif tarafın. Yani o iç güzelliğini ortaya çıkması için aşman gereken son bir basamak olduğunu da bize gösteriyor. Şunları falan zaten yorumladık. Burada da iki, iki parça kısmetim var. Dikkat edersen şurada da şöyle bir anahtar çıkmış. Demek ki bir şey sahibi de olacaksın bu arada. Önünde açılacak olan çok güzel aydınlık kapılar var. Şimdi kartlarımızı da yorumlayalım. Ama şöyle yapalım. Geçmiş, şimdi, gelecek diyelim. Çünkü birazcık uzattık. Bazıları çok hoşlanmıyorlar bu kadar çok uzun olmasından. Zaten diyorlar. Burcumuzu biz biliyoruz. O halde geçmiş, şimdi, gelecek yapalım. Şimdi <clears throat> ilk kartımız dişil enerji. Diyor ki şimdi geçmiş, şimdi ve gelecek olarak yorumlayacağız ve gelecekte de kocaman bir ağaç çıkmış bak. Şimdi geçmiş döneminde sezgilerinin çok güçlü olduğu, yaratıcılığının ve alma verme dengenin ön planda olduğu bir evre yaşamışsın. Hani belki de hayatındaki bir kadın figüründen, o bahsedilen şemsiyeli kadın var ya, o bir anne bence ve sen ondan büyük destek almışsın diyor. Tabağın altındaki o koruyucu kadın figürü, fincanla bağlantısı da şu ki, Ee, geçmişinden gelen bu güçlü dişil desteği ya da senin kendi içsel bilgeliğini temsil ediyor. Yani o dönemde duygusal olarak çok vericiymişsin. Şu an tam olarak bir duraklama noktasındasın. Kartın üzerinde yazdığı gibi dinlenmeye ihtiyacın var. Bir yorgunluk seziliyor. <clears throat> Burada diyor ki tabağın orta kısmında gördüğün o yaratık var ya, işte o ve karmaşa aslında niye bu mola vermen gerektiğini açıklıyor. Çok fazla göz, çok fazla zihinsel gürültü birikmiş. Bu kart diyor ki sana şu an dur, sadece izle ama harekete geçme. Kuğunun e, süzülmeye başlaması için suyun durulması e, vaktindesin diyor. Yani bekleme vaktindesin. Ağaç şimdi gelecek için en güzel kartlardan biri. Kök salmak, sağlık, aile bağlarının güçlenmesi ve kalıcı bir düzen kurmak demektir. Şimdi kuğunun üzerinde göründüğü o müjdeli kuş vardı ya. <clears throat> İşte bu kartın, bu ağaç kartının getireceği sağlam haberleri temsil ediyor. Yani geçici çözümler değil. Hayatında uzun süre meyvesini yiyeceğin sağlam temeller atılacak. Belki bir evlilik, belki bir ev sahibi olma ya da kariyerinde kalıcı bir pozisyon söz konusu olabilir. Şimdi e, özetlememiz gerekirse büyük karanlık vardı ya, yani sıkıntıların işte tabağın bir kenarına doğru belirgin bir şekilde aktığı görülüyordu değil mi? Hani şemsiyeli kadın geçmiş dişil enerji koruması altında olduğunu, o karmaşık yaratık evresinin şu anda mola atla, hani onu atlatıp biraz mola vermen gerektiğini söylüyor. En sonunda da tepedeki ferahlığa, sağlamlığa bu kartla ulaşıyorsun diyor. Yani burada kuğu figürünün e, boynu tabağın üst tarafındaki o aydınlık bölgede ya, ağaç kartına doğru uzanıyor. Yani bu gelecekteki huzurun çok asil ve zahmetsizce olacağını bize bildiriyor. Canlar, bugün de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, sokak hayvanlarına duyarlı olmayı, mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. E, enerji akışından uyumlandıysanız, videomuzu beğendiyseniz, tamam ya bu bana uydu diyorsanız bir like atmayı, hype yapmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.